Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüne hoş geldiniz diyorum. Güzide bir videoyla, burada bol bol bedava madalyalı videoyla hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi etkinliğimiz başladı. Şimdi 100 madalyamızı da toplamış olduk. Şöyle bir bakalım. Burada roket balon etkinliğine hoş geldiniz diyor. Burada küpleri toparlayacağız. Daha sonra güzel güzel ödüllerimizi alacağız. Etkinlik pesi burada 200 lira. Alınır mı? O düşünceye değer. Ama bence ben almayacağım. Yalan yok işin açıkçası arkadaşlar. Yani tabii ki şöyle bir mantık var. Takas kısmına baktığımızda madalyalara güzel yıldız cevher, ışıltılı cevher alabiliyoruz ama yani ekstra olarak 5000 civarında bir madalya alabiliyoruz. Bonusları toplayıp, ücretsizleri de toplayıp PES'te alırsanız totalde 9000 civarında arkadaşlar madalya alabiliyorsunuz. 9000 madalyayı burada harcayabiliyorsunuz. Ben sadece yapmam gereken aslında biraz dekorlara özen gösterdiğim için dekoru alacağım. Dekordan sonra da ufak ufak yıldız cevhere hazırlık yapabilirim. Düşüncem bu olacak. Sizler de düşüncelerinizi yoruma yazabilirsiniz. Bu videonun içerisinde arkadaşlar dediğim gibi ücretsiz derecede hemen şöyle bir tekrar göstermiş olayım. 150 madalya ve 150 küp vereceğiz. Yani onlar da zaten görmüş olduğunuz gibi madalyalar alt kısmı, küpler de görmüş olduğunuz gibi sırrımınızı arttırıyor. 150 bedava abi, neden almayalım? Hemen videonun açıklamalar kısmında linke erişebilirsiniz. Açıklamalarda dilerseniz Discord adresimiz de var. Orada da bu şekilde etkinlikler gelince paylaşıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun, hemen ödülü alalım. Dostlarım şu an halihazırda 6 tane roket balon bastım. Hatta bir tane daha eğitiliyor. 7.yi de alalım. 7 tane roket balon yetecektir. Zaten hemen şuradan da klan kalemi takviyeli birim çekmek istiyorum. Abi 52. Bir dakika lan, elimde kuşatma var mıydı? Kuşatma varmış. Tamam, kuşatmaya para vermeme gerek yok. 2 seviye mi 3 seviye de olsa benim rahat bir şekilde işimi göreceğini düşünüyorum. Tamam babacım, 37 madalya burada vererek bunları bir satın alalım. Daha sonra son roket balonum geldi mi? Abi çok milim kalmış. Saliseler var. O da gelsin. Güzel bir savaşımıza gelelim. Bu arada koruyucum yatıyor be. Vallahi dede yapacak bir şey yok kardeşim. Şu an onu da alalım. Tamam. Vallahi baba giriyorum. İlk savaşı. Etkinliğin ilk savaşı arkadaşlar. Şöyle güzelinden tatlı 1 milyon ganimet gelse çok güzel olmaz mı? Vallahi tadından yenmez. Şu an onu bekliyorum. Abi 600'ler falan filan değil. Biraz da orta nokta. Bu arada roket balonlarla arkadaşlar olabildiğince savunmamızı indirmemiz lazım. Şimdi geçelim burayı. Ben şu an videonun hızlı ilerlemesi adına sadece 7 tane bastım ama depolarımı maxlamadım. Bilginiz olsun. Sizler deponuzu maxlarken sadece roket balon değil. Bunu çeşitlendirin arkadaşlar. Süper ejder roket balon veya normal ejder roket balon veyahut elektro ejder roket balon gibi çeşitlerle arkadaşlar girin. Full roket balon almayın. Yani tabii ki alınabilecek noktalar var mı? Ben sanmıyorum işin açıkçası ama tabii ki ora biraz gönlünüze kalmış. Evet. Abi 10 numara oldu burada. Zeppelin'im 4 seviyeymiş lan, o kadar bastığımı da hatırlamıyorum. Hemen bir roket balon arkasından abi elektromu bastım. Hem ganimetimizi kasacağız hem etkinliğimizi yapacağız arkadaşlar. Şuradan birer tane atıyorum ve şuradan tekrar bir öfkemi basıyorum. Çok güzel.
Şu kraliçeyi kendi kralımla almak istiyorum. Orada kara iksir deposu olduğu için özellikle oradan gitmek istedim. Valla şöyle roket balonlar. Hemen şuradan bir öfkemiz. Roketlerde. Düş abi. Üçünü birden alacaksın. Adamsın. Çok güzel. Kara iksir deposu beni bekliyor hala. Kralım orada biraz temizlik yapsın. Ona göre göndereceğim. Evet, şöyle bir roket balonu da buradan tuzak için atabilirim. Resmen roket balonları tuzaklayarak gittik abi. Valla kaç vereceğini bilmiyorum ama bu roket, burada kralımın eldiveni vardı. Eldiven iş yapacaktır. Bu eldiven iş yapacağını düşüncesi içerisinde kraliçemi de buradan salabilirim. En azından şuradaki ganimetlerimizi de alalım baba. Bu arada saldırdığım köy bayağı eskiymiş, dekorlara bakar mısınız? Abi gerçekten eski köylerden biri denk geldi. Acayip, bak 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 şu ağaçlar, 5. yıl dönüm pastası var burada. Acayip. Tamam. Evet kralım. Artık gün geldi. Abi al o depoyu. Depoyu almadan gelme. Kraliçem sıra sende. Donmuş oktasın. Hemen orayı temizle. Altın deposunu da al. 10 numarasın. Valla gayet güzel ganimet aldık. Abi şu noktadan gidelim. Elimde bir tane roket var. Öncelikle iki tane burada birimimi atıyorum. Biraz ilerlemesini bekleyeceğim. Bir roket balon. Üçüncü ejderimi de buradan atıyorum. Ejderlerin arkasından güdümlü yemesin diye abi direkt öfkeyi de sallamış bulunmaktayım. Alt noktadan abi şampiyonumuzu saldık. Şuradan da hemen öfkemizi atalım. Belediyeyi de düşürelim. Yüzdemizi de arttıralım. Abi nefis oldu ya. Vallahi var ya 10 numara 5 yıldız oldu. Yani klan kalesini doldurmamamıza rağmen mükemmel iş yapmadı mı? Kararı siz verin. Gerçekten ben sevdim. Al abi oraya da tamam. 69 70 olsaydı %100 tam bonusu verecekti ama şu an onu sorun etmiyorum. Buz küpü kaç aldık abi? Abi gördüğünüz gibi roket balon kullandığın için 150 bonus diyor. Ekstra olarak da 300 aldık, 450 küp almışız arkadaşlar. Valla ganimet de yerinde 900K'lar bonusla beraber de abi 1 milyon 100 bine falan denk geliyor. Mükemmel oldu. Yani yan hesaplarda acayip kasabilirim. Ben bu durumu sevdim. Yan tarafta yapabileceğim bir şey var mı? Yok. Klan kalemde abi böyle şöyle bir kontrol edeyim. Yok be. Ulan kurtarsaydı şurada en azından bir birimi yükseltmeye verseydim çok tatlı olacaktı. Şu an bir üzülmedim değil. Tamam, köyün içerisindeyiz. 131K var. 25K da oradan gelse kurtarmayacak. Tamam, benim biraz ganimet kasmam lazım. Arkadaşlar ben ganimet kasmaya kaçıyorum. Hatta dur şu an gelmişken siz de ordumuzu da hazırlayalım. Bak ben mesela 10 tane roket balon hazırlayacağım. 10 tane roket balon. Çok oldu bence. Onu düşürebilirim. Düşür abi. Bir tane de elektro alabilir miyim? Valla kaça düşecek lan? Bir tane daha düşür. Tamam 34. Kalan 4 taneyi de tuzak temizliği için, hatta dur havadan gideceğiz zaten. Tuzak temizliğini okçuyla yapmayalım. 2 tane minyon alalım. Totalde ordumuza bakacak olursak arkadaşlar 7 tane roket balon, 8 tane elektro, 2 tane minyon. Büyüler kısmında benim 5 tane öfke bastığıma bakmayın. Elektroları bayağı öfkelendiriyorum ama siz normalde 4 tane öfke, 3 tane buz büyüsü basın. Klan kalenizde gönlünüzce basın. Bence Balonlar acayip iş yapıyor. Hani bu seviyelerde tabii ki Efsane Lig hesabımda bunu yapmayacağım. Bir dakika, Efsane Lig hesabıma da geçeyim arkadaşlar. Orada da bonusu alayım. Bonusları unutmamak lazım. Hemen şu an oraya geçtim. Şimdi orada da bonusu alıyorum. Evet dostlar, Efsane Lig hesabımdan da şöyle bir bonusu almış olayım. Hemen onların da küpleri gitti gördüğünüz gibi. Şuradan da yüzümüzü alalım. Vallahi burada da roket balonu ufaktan açalım. Tamam. Şimdi Efsane Lig'de ufak sıkıntınız oluyor. Nedir bu sıkıntı? Günde 8 tane savaş yapabiliyoruz. O 8 savaşın içerisine roket balon sığdırmaya gerek var mı? Bu arada şu detayı unutmadan söylemem gerekiyor. Yani yanılmıyorsam arkadaşlar, yanlış bilgi olmasın. Bir tane roket balon bile bassanız bonusu alabiliyorsunuz. Onu denemeniz lazım. Denedikten sonra da yorumlara yazarsınız. Bu tür bedava madalyalar gelirse de ben zaten sizle paylaşıyor olurum. Muhakkak kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bay bay.